Anadan olur buzağı, kekliğe kurarlar tuzağı. Anasına bak kızını al, kenarına bak bezini al.
Dur, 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 dur. Evet. Evet, taze yumurta. 3 tane taze
Yumrukla şu omzumlarım kırılırdı. Niye azaldın diye. Dur dur dinle.
Süt sağardım, peynir ederdim, bağ bellerdim, ekmeklere giderdim yavrum.
Hele savaş sana bir şey
Ekmeğimizi yaptık. İşlimizi de yaptık. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Günaydın Kaman Medya takipçileri. Bugün köyümüzde yufka ekmek yapıyorlar. Üç bacı, bir anne. Ben de inşallah şimdi baskın yapayım. Bir yumurtalı bir börek yapacağım ben de. Evet, şimdi köyde yumurtalı işli olur da köy yumurtasıyla taze yumurtayla olmaz olur mu? Şimdi hemen ne yaptık? Kümese geldik. Tavukları göreceğiz. Altında böyle taze yumurtalar varsa onları alıp şimdi bir işli yapacağız. Aha buldum. Evet. Evet, taze yumurta. 3 tane taze yumurta buldum. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Hoş geldin, hoş geldin.
Kızlar, kümesten taze 3 tane köy yumurtası buldum. Ekmek yapıyor musunuz? Aşağıya ekmek kokusu gelince gideyim bir işli yaptırayım dedim. Bereketli olsun.
Hoş geldin.
Afiyet olsun kardeş. Buyur gel.
Gel buyur yapalım.
Oo, tam kaynanam da seviyormuş. Tam işlinin üstüne gelmişsin.
Hakka
Kaynanam da bu. <laughs> Sağlıklı, sıhhatli geri tekrar sahalara döndü ekmek yapmaya. <laughs>
Ha şunlar kola şişeleri kokar bak hele, ha şu kolalıymış ya.
Böyle geçen aylarda hafiften bir rahatsızlığı vardı.
Yıkan.
Rahatsızlığını atlattı. Geri tekrar sahalara döndü. Ekmek yapıyor. Hamur yoğuruyor.
Yoğurtlu işli.
Yoğurtlu işli mi?
Süzme yoğurttan işli yapıyor.
Süzme yoğurtlu.
Hı hı.
Onu da hiç sevmem ben ya. <laughs>
Pek tatlı olur.
Hiç sevmem. Bana get şey yumurtayla şöyle iyi
Sana kaygana yaparız.
Kaygana
peynirle.
Çok lezzetli olur bunu sen yesen sen bilmiyorum da ondan.
yaparız.
Yok aman aman. Bana gıdı gıdı.
Gıdı gıdı abla gıdı gıdı.
Gıdı gıdı.
Pek işliydi.
Ağlarım bu ara.
Kim?
Sen de burada iş mi bellettin? Bizim orada belledi işi diyor.
Kaynanam belletti bana.
Evet anne. Küçük yaşta bizi tütüttün. Ne iş gördürdün de oturup da bir şunu yapın dedin mi?
Ayşe. Kızları kaynanası yetiştirmiş.
He.
Evet, işli güçlü kaynanaydı.
Benim kaynanam vardı, kuyruklunun eline şeyim elime verdi. Ta, kuyruklunun sapını.
Kuyruklu ne abla?
Benimki de tencereyi verdi.
Tava tava, al al Neşe.
Tencereyi verdi eline, elime al şunu yap yemeği dedi.
Evde küçük annemiz ablamızdı. Gidince de kaynanamızı gösterdi.
Yok kız, kaynanan ne olacak? Sabahın köründe kalkarlarmış, bağ bellemiyor.
Ver ver okla ver bana.
Nohut yolmuyor. Evde de kızlar ne örse görsün.
Aynen öyle olurdu Savaş.
Ondan sonra da iş bellettim diyor.
Annemi bir kalkardık bulamazdık yine. Ahıra girerdik, inekleri görürdük, kendi kendimize.
İnek sağardım, peynir ederdim, bağ bellerdim, ekmeklere giderdim
He,
Hele Savaş sana bir şey anlatayım mı?
yavrum.
anlat.
Annem ekmeğe günler gidiyor diye ben inekleri sağardım. Annem hiç memnun kalmazdı.
Basmadık tarla koymadım, oturmadık tandır başı koymadı.
Gelirdi tencereye bir bakardı. Abo yumruklar şu omzumlarım kırılırdı. Niye azaldın diye. Dur dur dinle.
Sütü dökermiş, su katarmış.
Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Anam dayak yiyorum. Dedim ben bu dayağı yemem artık dedim. İneği sağdım, üstüne sütü kattım.
En huysuz kız bu.
Buzağı da bıraktım, he, suyu kattım.
Suyu. Çoğalttın suyu.
Çoğalttım. <laughs> Sütü buzağı da koyurdum, emzirdim.
Alan yoğurdu alan Nuri'si
Amanın annem ondan sonra bir tane vuramadı bana. Dedi ki ha dedi vura vura öğrettim ya dedi. Ondan sonra o sütü bir mayaladı. Ondan sonra dedi ki abo dedi le dedi bizim ineğin dedi sütüne dedi nazar değmiş dedi.
tutmadı. Katır kız olursa.
Ya babam da dedi ki sus dedi Fandile dedi. Sen dedi
Tam yemiyor ama
Pardon.
mayalayamamışsındır dedi.
bunlar.
Oh, senin maşatına dostum gavur tohumu.
Anne öyle derdi ya.
Ee.
Burada üç görümce bir gelin var. Gelin de böyle gönülsüz gönülsüz ekmek yapıyor. <laughs> Akşamdan kalmış bunu.
Gelinin uykusu var.
Geceleyin getirmişler bunu. Gönülsüz gönülsüz ekmek oturmuş.
Gelin çeyiz uyuyor, gelin çeyiz uyuyor.
Üç görümcenin arasında bir gelin ne yapsın? İlla ki gönülsüz olur.
Görümceler de pek fena olur ya, bilmiyorum nasıl.
Biz akıllı görümceyiz. Şeker gibi görümceyik biz. Önce yumurtayı kırayım, ikiye yedim ki az kaldı.
Ne yarın koynunda yatacak.
Yetmez.
Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya dermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Ama Savaş yemez onu ha.
Yok canım, bunda savaş ayrı yeter.
Ha. Ver yenge.
Yumurtayla epey bir cebelleşiyor. <laughs> Özülmedi kız.
Patlamıyor ya.
Bak, o da yumurta da tazeyemiş.
Şu da şey etmiş ya.
O da koyu yumurtası.
Aha. Kekik yayılan tavuklar Savaş.
Kekik yiyen tavuklarım.
Akıyor.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Ye ye. Annem kekik gelmiyor.
Ana tuz atmamış annem bunun içine.
Hadi ya. Of ya. Abla birine tuz at gözünü seveyim.
Yoğurdun içine tuz atmamış.
Nerede?
Daha değil, direğin dibindeki tuz değil mi bacım?
Peynir de getirmiş. Peynir yumurtanın içine attın Savaş.
Evet, size şey de getirdim. Köylü peyniri de getirdim. Yağ da getirdim. Ondan sonra lor peyniri.
Şey mi getirdiniz?
Taze köylü lor peyniri. <laughs> Bim'de satılıyordu taze taze böyle.
Abla.
Efendim?
Bir şeyle vereyim mi oraya?
Anne neyle vereceğim kuzum? Bir de yoğurt dişliği bahane.
Yumurtanın içine de kat abla.
Neyi? Neyi bahane?
Abi başıma vuruyorlar yoğurtlu işli yemiyorsun diye.
Nasıl tatlı olur nasıl? Çok güzel olur.
Şimdi onun içinde hem yoğurt hem de yumurta mı yaptın?
Hem yumurtalı hem yoğurtlu.
Öyle mi?
Pek güzel olur. Uyuyorsun gibi geliyor ama bana.
Bunu da ilk defa görüyorum ben. Ne bileyim ben daha önce hiç böyle
Yok kız olur.
şeyle yoğurtla yumurta aynı yere girmesi bir farklı oluyor da ilk defa gördüm ben. Yoğurtla yumurta ikisi bir arada.
Çok güzel olur. Sen bilme.
Hele bir de şeyli yapalım. Cevizli neli, şekerli.
Onu gördüm onu geçen sene yaptın ya, yaptın geçen sene.
Geçen sene yaptık öylece yedik kalktık Ayşe.
Bu ceviz var mı annem?
Daim niye gelmedi kız? O domates doğrar gelirdi ya.
Ne güzel yaptı.
Aha çaldı çaldı geliyor.
Salçanın içine pul biber, karabiber, soğan da ince ince doğra.
İşlimiz de oldu.
O da mı güzel oluyor? Salça.
Efendim? Dünkü yoğurt 5 sene zaten kızım. İki de bir tarafta.
Evet.
Ha, bir onun altında
Annem de kahvaltımızı hazırladı.
zaten.
Kahvaltımızı hazırladı. Ne varmış bakalım bakalım ne varmış. O köy
Yoğurtlar, reçeller, peynirler.
bahçeden taze domates. Şimdi tam bahçe zamanı. Domates, salatalık, köylü biberi, köy yoğurdu. Tabii çay olacak bir de yanında.
Küçük tahtayla ben açayım mı bunu da?
Of anne.
Pek şey olmuyor.
Hiç yerini yiyemiyor.
Da o ıcık sonra da daha
Ne oldu kız?
Oo, gelin işe gidiyormuş. İşe gideceğim.
O ne bu ne biçim oklava?
Acaba da bana bitti de kurtulun.
Üç, üç görümcenin araya almışlar diyorum. Gelini diyorum, yüzü de böyle eğri eğri uyku da alamamış diyorum.
He he, uyukladı oturdu.
Nasıl?
Ne yaparsa ay bak gelin kızıl gelin almışsın. He. Uyukladı oturdu.
Gelinler nazik olur. Gelinler nazik olur.
Gelin tembel zay bak kızıyla.
Ama ne bilelim biz de Cabbar bir şey. Tütüne neye gidiyor saat 2'de dedik, ne bilelim.
Ben hanım olmaya geldim.
İşli güçlü dedik, ne bilelim.
Bakalım işli güçlü ne güzel açıyor baksana.
Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya dermanın mı var? Yandım Allah yandım.
Aldık aldık da bunlar şimdi kötü oldu.
Derin uykulardan kaldırma beni.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Şunu alsaydık şuradan şuraya. Şey, İstanbul'da nerede bir şey sular çekilmiş, çekilmiş, ark gibi akıyor, camızlar da yatmış yazık.
İstanbul'da bir yerde değildir anne.
İstanbul'da, İstanbul'da. Dünya televizyonda gösteriyor.
Sen İstanbul'un neresindesin?
Sen Gebze'desin.
Neresinde? Anne o köylüklerinde bir yer.
Hepsini mi atayım ben?
Yok bu, bir tane de yetiştir.
Anne ben ekmeği nasıl alacağım gözünü sevdiğim?
Edeyim de bitsin diyorum kız sen.
Pişmeyecek anne şimdi.
Niye?
Öyle diyor.
Ablamın yüzüne bakalım.
Bak bak savaş çekiyor. Bak sen dikkatli olun, savaş çekiyor. Güneş, Emoş kapımızı bir ört kızım.
Abla çabuk al.
Abi o nasıl işli oldu kocaman.
O çok içi çok oldu onun.
Senin karıcığın sana bol içlili yaptırdı.
İçi kal dedim de ama.
Kim yiyecek o kadar işli?
Sevgisini katmadı ki ne? Attım attım, yüzüm görünmüyor. Gözüm görünmüyor. Sen nasıl gördün?
Kız güneş doğdu kız.
Biz gözüyor buradan abla.
Görülüyor, görülüyor.
Evet, büyük baldızım bana kocaman bir işli yaptı. Onda biraz yiyemem de zor oldu.
Yapışmadı. Kurudu hamur.
Aha, Salih gelirse.
Anadan olur buza, kekliğe kurarlar buza. Anasına bak kızını al, kenarına bak gözünü al.
Savaş.
Kümbet gibi çörek oldu bak. İşli oldu.
Ha, burada.
Aa, kıdı kıdı burada da var.
Şurada şurada sıcak.
Aa, bu da peynirli yumurtalı baba.
Sıcak sıcak yiyin. Emine yoğurtlu vereyim mi?
Savaş, sen de iyisen lan adam bırakın da şu ekmeğini ye ya.
O peynirli yumurtalı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan ne aldınız baba?
Şeyi
Evet değerli Kaman Medya takipçileri, ekmeğimizi yaptık, işlimizi de yaptık. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Köy domatesi, taze domates, biber, köy yoğurdu, işlimiz hepsi var. Herkese afiyet olsun.
Bardak gelin yok.
Görünce kaşık ortalığı karıştırıp
Kaynana çaydanlık. Üstünde ne demliydi? Kimi de demlik?
Fokur fokur kaynar derler.
O kaynaması.
Kaynana.
Bir de şunu diyorlar.
Ha, gelin de
Gelin demlik sinsi sinsi demlenir.
He, gelin demlik.
Baba baba.
Yok kız.
Kaşık da ne karıştırdı giderdi?
Görümce.
Görümce mi?
Ortalığı karıştırır.
Kaşık da görümce.
Çay tabağı da kayınbabaymış.
Ne?
Çay tabağı da kayınbabaymış.
En tehlikede kayınbaba.
Evet, evet en tehlikeli kayınbaba bu da burada.
Çay tabağı da kayınbaba.
Çaydanlık kaynana fokur fokur kaynıyor. Gelin de demlik demleniyor sinsi sinsi.
Kaynıyor.
Ne bu?
Görümce de çay kaşığı ortalığı karıştırır.
Gelin de bardak.
He. Kayınbaba da
Bir gelin dolduruyor, kaynana dolduruyor.
Allah'tan ölsem ben ne karışırım ne ederim gelinlere ne yapacağım?
Bardak da kayna damat. Bir gelin dolduruyor, bu kaynana.
He.
Görümce de çay kaşığı.
Ha yani biz damat mıyız yani biz?
Görümce de çay kaşığı.
He.
<laughs> Bardak mı?
Bir geliyor karıştırıyor.
Kaman Medya, sizin sayfanız.